Kan şekerinizdeki o inatçı yükselişler sizi yoruyor mu? Belki de o kötü kolesterol değerleri yüzünden sürekli endişeleniyorsunuzdur. Peki ya o yerleşmiş, bir türlü gitmek bilmeyen göbek yağları, sanki bedeniniz artık eskisi gibi size itaat etmiyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Her gün yediklerinize dikkat etmeye çalışmak bazen tam bir kafa karışıklığına dönüşebilir. Ama ya size bu sıkıntılarınızı hafifletecek, hatta adeta yok edecek. Doğadan gelen çok basit, çok güçlü bir sır olduğunu söylesem, çoğumuz bu sorunların yaşla birlikte kaçınılmaz olduğunu düşünürüz. Ama durum hiç de öyle değil. Aslında mutfağımızda, bahçemizde duran küçücük bir yaprak bile bu büyük dertlere çare olabilir. Bu videoda diyabetle, kötü kolesterolle ve göbek yağıyla savaşta size yardımcı olacak o mucizevi yaprağı ve hayatınızı değiştirecek birkaç basit adımı konuşacağız. Unutmayın, küçük adımlar bazen en büyük dönüşümlere yol açar. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki, bu mucizevi yaprak ne ve nasıl oluyor da bu kadar büyük sorunlara çözüm olabiliyor? İşte sır perdesini aralıyoruz, zeytin yaprağı. Evet, yanlış duymadınız. Akdeniz'in bize sunduğu bu kadim ağacın yaprakları yüzyıllardır şifa kaynağı olarak biliniyor. Ama modern bilim de artık bu bilgiyi onaylıyor. Zeytin yaprağının içindeki oleuropein adında bir bileşen var ki, işte asıl mucize burada gizli, bu güçlü antioksidan. Kan şekerini dengelemeden tutun. Kolesterolü düşürmeye ve hatta kilo vermeye yardımcı olmaya kadar pek çok alanda etkili. Kan şekerini nasıl dengeliyor diye merak ediyor olabilirsiniz. Oleuropein vücudunuzun insülin duyarlılığını artırmaya yardımcı oluyor. Yani hücreleriniz insüline karşı daha hassas hale geliyor ve şekeri kan dolaşımından daha verimli bir şekilde alıp kullanabiliyor. Bu da ani kan şekeri yükselişlerini engelliyor ve daha stabil bir enerji seviyesi sağlıyor. Sanki vücudunuzun şeker dengeleme mekanizmasına bir ayar çekmek gibi düşünebilirsiniz. Özellikle tip 2 diyabet riskini azaltmada veya mevcut diyabetinizi yönetmede büyük bir destek sunabilir. Ama elbette şeker hastasıysanız veya herhangi bir ilacınız varsa, zeytin yaprağını kullanmaya başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız çok önemli. Şimdi gelelim kötü kolesterole.
Kalp sağlığı hepimizin önceliği olmalı ve kötü kolesterol, yani LDL, damarlarımız için sessiz bir tehdit oluşturabilir. Zeytin yaprağı, LDL, kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olurken, iyi kolesterolü, yani HDL'yi yükseltme potansiyeline sahip. Bunu damarlarda plak oluşumunu engelleyerek ve iltihaplanmayı azaltarak yapıyor. Damarlarınızın daha esnek kalmasına yardımcı olmak, uzun vadede kalp krizi ve felç riskini azaltmak anlamına geliyor. Düşünsenize, sadece basit bir yaprak çayı ile damarlarınıza adeta bir bahar temizliği yapmış oluyorsunuz. İçindeki antioksidanlar vücudunuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önlüyor. Bu da genel vücut sağlığınız ve genç kalmanız için çok önemli. Peki, o inatçı göbek yağına ne demeli? Yaş ilerledikçe metabolizmamız yavaşlar ve özellikle karın bölgesinde yağ birikimi artar. Bu sadece estetik bir sorun değil. Aynı zamanda kalp hastalığı ve diyabet gibi kronik hastalıkların riskini artıran metabolik bir sorundur. Zeytin yaprağı metabolizma hızınızı artırmaya yardımcı olabilir ve vücudunuzun yağ yakma kapasitesini destekleyebilir. Bazı araştırmalar, oleuropeinin yağ hücrelerinin büyümesini engelleme ve yağ metabolizmasını iyileştirme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Ayrıca, kan şekerini dengeleyerek ani açlık krizlerini ve tatlı isteğini azaltabilir. Bu da kilo kontrolünde size yardımcı olur. Sanki vücudunuzun içindeki bir denge mekanizması yeniden işler hale geliyormuş gibi. Peki bu mucizevi yaprağı nasıl kullanacağız? En yaygın ve etkili yöntemlerden biri zeytin yaprağı çayı hazırlamak. Bir avuç taze veya kurutulmuş zeytin yaprağını 1 litre kaynar suya ekleyip 10-15 dakika kadar demlenmesini bekleyebilirsiniz. Daha sonra süzüp günde 1 veya 2 fincan tüketebilirsiniz. Tadı biraz acımsı gelebilir ama alışacaksınız. Dilerseniz içine birkaç damla limon suyu veya bir parça tarçın ekleyerek hem lezzetini iyileştirebilir hem de ek faydalar sağlayabilirsiniz. Limon suyu emilimi artırabilirken, tarçın da kan şekeri dengesine yardımcı olabilir. Hazır zeytin yaprağı ekstresi veya kapsülleri de bulabilirsiniz. Ancak her zaman güvenilir kaynaklardan almaya ve ürün etiketindeki talimatlara uymaya dikkat edin. Unutmayın, her ne kadar doğal olsa da zeytin yaprağının güçlü etkileri vardır. Özellikle kan inceltici ilaçlar kullanıyorsanız, tansiyon düşürücü ilaçlar alıyorsanız veya diyabet ilaçları kullanıyorsanız. Zeytin yaprağı takviyelerine başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız.
Etkileşimler veya doz ayarlamaları gerekebilir. Sağlığınız en değerli varlığınız ve bu tür doğal destekleri kullanırken bile bilinçli olmak büyük önem taşır. Zeytin yaprağı. Evet, bir destekleyici olabilir ama sağlıklı bir yaşam tarzının, dengeli beslenmenin ve düzenli fiziksel aktivitenin yerini tutmaz. Şimdi zeytin yaprağının gücünü konuştuk. Gelin hayatımıza katabileceğimiz diğer basit ama etkili alışkanlıklara geçelim. Zeytin yaprağının sağladığı faydaları konuştuktan sonra genel sağlığımızı destekleyecek ve özellikle yaş ilerledikçe karşılaştığımız sorunlara karşı kalkan olacak birkaç önemli adımdan daha bahsetmek istiyorum. Hepimiz daha dinç, daha enerjik ve hastalıklardan uzak bir yaşam sürmek isteriz. İşte bu yolda bize eşlik edecek bir diğer önemli alışkanlık yiyecek seçimlerimizle başlıyor ve özellikle lifli gıdaların gücüyle devam ediyor. Lifli gıdalar, sindirim sistemimizi düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda kan şekerimizi dengelemeye, kötü kolesterolü düşürmeye ve tokluk hissi sağlayarak kilo kontrolüne yardımcı olur. Düşünsenize, basit bir yemekle bile vücudunuza ne kadar büyük bir iyilik yapıyorsunuz. Türk mutfağı lif açısından oldukça zengin seçeneklere sahip. Kuru fasulye, nohut, mercimek gibi baklagiller, yulaf, bulgur gibi tam tahıllar, elma, armut, portakal gibi meyveler ve brokoli, lahana, ıspanak gibi sebzeler harika lif kaynaklarıdır. Örneğin, sabah kahvaltınızda beyaz ekmek yerine yulaf ezmesi tercih etmek veya öğle yemeğinizde pilav yerine bulgur pilavı yemek lif alımınızı önemli ölçüde artırabilir. Akşam yemeğinde etli sebze yemekleri veya baklagil yemekleri hem doyurucu hem de lif zengini seçeneklerdir. Bu gıdaları düzenli olarak tüketmek, bağırsaklarınızın daha düzenli çalışmasını sağlar. Kabızlık gibi yaygın sorunları azaltır ve sindirim sisteminizi sağlıklı tutar. Ayrıca lifli gıdalar, şekerin kana daha yavaş karışmasını sağlayarak ani kan şekeri yükselişlerini önler. Bu da diyabet yönetimi ve enerji seviyelerinin dengede kalması için kritik öneme sahiptir. Kolesterol düşürme konusunda ise lif, bağırsaklarda kolesterolün emilimini azaltarak vücuttan atılmasına yardımcı olur. Sanki bir sünger gibi fazla kolesterolü emip dışarı atıyor. Şimdi gelelim bir diğer değerli noktaya, sağlıklı yağlar. Yağ kelimesi bazen insanları korkutsa da, sağlıklı yağlar vücudumuz için hayati öneme sahiptir. Özellikle tekli ve çoklu doymamış yağlar, kalp sağlığımızı korumada, beyin fonksiyonlarımızı desteklemede ve iltihabı azaltmada kritik rol oynar.
Zeytinyağı, Türk mutfağının vazgeçilmezidir ve en iyi sağlıklı yağ kaynaklarından biridir. Salatalarınıza bolca eklemek, yemeklerinizi zeytinyağı ile pişirmek, kalp sağlığınızı desteklemenin lezzetli bir yoludur. Zeytinyağının yanı sıra avokado eğer bulunabiliyorsa ve seviyorsanız, fındık, ceviz, badem gibi kuru yemişler ve chia tohumu, keten tohumu gibi tohumlar da harika sağlıklı yağ kaynaklarıdır. Bu yağlar kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olurken iyi kolesterolü artırabilirler. Ayrıca tokluk hissini artırarak abur cubur tüketme isteğinizi azaltabilir ve kilo kontrolüne katkıda bulunabilirler. Ancak porsiyon kontrolü önemlidir. Çünkü sağlıklı olsalar da kalori açısından yoğunlardır. Bir avuç fındık veya ceviz günlük enerji ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayabilir. Ve son olarak, yaşımız kaç olursa olsun, hareket etmek, düzenli fiziksel aktivite genel sağlığımız için bir anahtardır. Hareket etmek, sadece fiziksel görünüşümüzü değil, iç organlarımızın sağlığını, enerji seviyemizi, uyku kalitemizi ve hatta ruh halimizi de doğrudan etkiler. Yaş ilerledikçe kas kütlemizde azalma eğilimi başlar ve bu da metabolizma hızımızı düşürür. Düzenli yürüyüşler, hafif tempolu egzersizler, evde yapabileceğiniz basit esneme hareketleri veya hafif ağırlık çalışmaları, kas kütlenizi korumanıza ve hatta artırmanıza yardımcı olabilir. Kaslarınız ne kadar güçlüyse, kan şekeriniz o kadar iyi kontrol edilir çünkü kaslar şekeri kullanır. Ayrıca düzenli egzersiz kötü kolesterolü düşürüp iyi kolesterolü artırır. Kan basıncını düzenler ve kalp damar sağlığınızı güçlendirir. Günde sadece 30 dakika yürüyüş yapmak bile büyük fark yaratabilir. Mahallenizde, bir parkta veya sadece evinizin içinde bile tempolu bir yürüyüş yapabilirsiniz. Eğer diz veya eklem sorunlarınız varsa, yüzme gibi eklemleri yormayan sporları tercih edebilirsiniz. Önemli olan hareketsiz kalmamak ve bedeninizi canlı tutmaktır. Unutmayın, her adım geleceğe doğru atılmış bir adımdır. Şimdi bu söylediklerimizin hepsini nasıl bir araya getireceğimize ve günlük hayatımıza nasıl adapte edeceğimize bakalım. Bugün konuştuğumuz bu değerli bilgiler, sağlığınız için atabileceğiniz küçücük adımlarla nasıl büyük farklar yaratabileceğinizi gösteriyor. Zeytin yaprağının kan şekeri, kötü kolesterol ve göbek yağı üzerindeki o şaşırtıcı faydalarıyla başladık.
Ardından lifli gıdaların sindirim sisteminizden kan şekeri yönetiminize kadar uzanan geniş yelpazedeki faydalarını hatırladık. Sonra sağlıklı yağların kalbiniz ve beyniniz için ne kadar kritik olduğunu vurguladık. Ve elbette her yaşta hareketin bedeninizi ve zihninizi nasıl genç tuttuğunu bir kez daha anlamış olduk. Tüm bunlar kulağa çok fazla gelebilir ama unutmayın. Önemli olan bir anda her şeyi değiştirmeye çalışmak değil, küçük, sürdürülebilir adımlarla başlamak. Belki bugün sadece sabah çayınıza zeytin yaprağı eklemeye başlarsınız. Belki de market alışverişinizde beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği veya yulaf ezmesi almaya karar verirsiniz. Veya her gün 15 dakika fazla yürüyüş yapmaya başlarsınız. Her küçük değişim büyük bir dönüşümün başlangıcıdır. Sağlık bir yolculuktur. Bir varış noktası değil. Ve bu yolculukta attığınız her adım kendinize olan yatırımınızdır. Kendinize karşı sabırlı olun, nazik olun ve küçük başarılarınızı kutlayın. Bazen en basit doğal çözümler ve günlük rutinlerimizdeki ufak ayarlamalar bizi kronik hastalıklardan koruyacak ve yaşam kalitemizi artıracak en güçlü silahlarımız olabilir. Unutmayın, yaşınız kaç olursa olsun, sağlığınız en büyük zenginliğinizdir. Bu videodaki bilgileri uygulamaya başladığınızda vücudunuzun size nasıl teşekkür ettiğini hissedeceksiniz. Belki daha enerjik uyanacak, belki gün içinde daha az yorgun hissedecek. Belki de o inatçı göbek yağı yavaş yavaş erimeye başlayacak. Bu, sadece hastalıklarla savaşmak değil, aynı zamanda hayatın her anından daha fazla keyif almak, sevdiklerinizle daha kaliteli zaman geçirmek ve hobilerinize daha çok vakit ayırmak demektir. Belki de eskiden yapmaktan keyif aldığınız ama artık enerjinizin yetmediğini düşündüğünüz şeyleri yeniden yapmaya başlayacaksınız. Torunlarınızla daha çok oynayacak, bahçenizde daha fazla vakit geçirecek veya yeni bir şeyler öğrenmeye başlayacaksınız. Hayatın güzelliklerini tam anlamıyla yaşamak için iyi bir sağlık vazgeçilmezdir. Siz de bu konularda neler düşünüyorsunuz? Zeytin yaprağını veya bahsettiğimiz diğer alışkanlıkları deneyimlediniz mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz başkalarına da ilham olabilir. Belki sizin de kendi sağlık sırlarınız veya denediğiniz ve faydasını gördüğünüz başka yöntemleriniz vardır.
Birbirimizden öğrenmek. Bu sağlıklı yaşam yolculuğunda hepimize güç verir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu değerli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da sağlıklı yaşama dair daha fazla ipucu ve ilham verici içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu ve enerji dolu günler dilerim. Yaşınız kaç olursa olsun en iyi hayatınızı yaşayın.